Sessizliğin içindeki vadi. Bir zamanlar dağların arasına saklanmış, kimsenin kolayca bulamadığı bir yer vardı. Ay Vadisi. Bu vadi gece olduğunda parıldayan beyaz çiçeklerle ve ay ışığında gümüşe dönen ağaçlarla doluydu. Gündüzleri sıradan bir yer gibi görünürdü ama gece olduğunda Ay Vadisi uyanır ve eski zamanların hikayelerini fısıldardı. Bu vadiyi bilen çok az kişi vardı. Onlardan biri de meraklı, cesur ve kalbi pırıl pırıl parlayan bir genç kızdı, Dilara. Dilara'nın uzun dalgalı siyah saçları her adımında rüzgarla hafifçe dans ederdi. Mavi gözlerinde ise gecenin en derin mavisini taşıyan sakin bir merak vardı. Bir gece yıldızlar olağanüstü bir şekilde parlarken Dilara kararlı bir şekilde evinden çıktı. Gökyüzündeki dolunay adeta onu çağırıyordu. "Ay Vadisi bu gece seni bekliyor" diye fısıldadı. Dilara ormana girdikçe etraf sessizleşti. Bu sessizlik korkutucu değil, tam aksine içini yumuşacık yapan bir sessizlikti. Bir süre sonra tuhaf bir ses duydu. Şşş, şşş. Sanki biri ona bir şey anlatıyordu. Yaprakların arasında rüzgarsız bir melodi dolaşıyordu. Sonra bir yaprak Dilara'nın avucuna düştü. Yaprak gümüş renkte ışıldıyor ve üzerinde ince çizgiler vardı. Dilara bir fısıltı duydu. "Ay Vadisi'ne hoş geldin." Ormanı geçtikten sonra sis dağıldı ve açık bir alan belirdi. Bu alan binlerce ayçiçeği ile doluydu. Ay çiçekleri birer birer açılmaya başladı. Her biri içinde minik bir yıldız taşıyormuşçasına parlıyordu. Çiçeklerin içinden ışık topları yükseldi. Ateş böceğinden daha parlak küçük ışık küreleri. Bir tanesi Dilara'nın önünde durdu. "Korkma yolcu, Ay Vadisi seni bekliyor." Sen konuşabiliyor musun?" diye sordu Dilara. "Ben bir ay ışığı rehberiyim. Seni vadinin sırrına götürmek için gönderildim." Birlikte ilerlediler ve çok geçmeden su sesi duydular. Ama bu sıradan bir su sesi değildi. Su adeta şarkı söylüyordu. "Bu hikayelerin nehri," dedi rehber ona. "Buradan akan su vadinin yaşadığı bütün hikayeleri taşır." Dilara suya baktığında kendi yansımasını gördü. Ancak yansıması gülümsüyor, daha sonra düşünceli bir ifadeye bürünüyordu. Bir su damlası yükseldi, Dilara'nın avucuna kondu ve ona küçük bir anı gösterdi. Küçüklüğünde rüzgardan korkup sonra cesaretini toplayarak dışarı çıkışı. Dilara'nın içi ısındı.
Hikayelerin nehrini geçince devasa bir ağaç ortaya çıktı. Ay ağacı. Gökyüzüne değen dalları, gümüş kabuğu ve uçlarında parlayan küçük ışıklar vardı. Dilara nefesini tuttu. Bu ay ağacı. Evet dedi rehber, vadinin kalbi. Ağaç dallarını hafifçe eğdi. Bilge bir ses duyuldu. Hoş geldin ışığını arayan Dilara. Buraya uzun zamandır çağrılıyordun. Ağacın gövdesi açıldı. Beyaz bir koridor belirdi. Dilara içeri girdiğinde etrafındaki ışık hafifçe titredi. Duvarlarda kendi geçmişi belirmeye başladı. Çocukluk kahkahaları, cesaretini topladığı günler, korktuğu ama yine de yoluna devam ettiği anlar. Koridorun sonunda bir kapı vardı. Işığını tanıyan karanlıktan korkmaz. Kapının üzerinde böyle yazıyordu. Dilara kapıyı açtı ve içeriye adımını attı. Ortada nefes alıyormuş gibi büyüyüp küçülen bir ışık küresi vardı. Bir ses konuştu. Bu kalbinin ışığı. Her insan onu taşır. Sen sadece yeniden hatırlamaya geldin. Işık küresi Dilara'ya yaklaştı. Kalbinin hizasında durdu ve usulca onunla birleşti. Dilara'nın içi hafifledi. Sanki yükleri bir bir eriyip kayboldu. Dilara gözlerini açtığında ay ağacı karşısında duruyordu. Artık kendi ışığını tanıyorsun. Burası her zaman seni bekler. Yeter ki gözlerini kapatıp hatırla. Ay ışığı rehberi de yaklaşarak titredi. Yolculuğun bitti ama ışığın yeni başlıyor. Dilara vadiden çıkarken ay çiçekleri parladı. Nehir melodisini fısıldadı, rüzgar ise saçlarını okşadı. Vadi ona minik bir elveda diyordu. Dilara eve vardığında sabahın ilk ışıkları belirmişti. Ama kalbinin içinde hala Ay Vadisi'nin sıcak ışığı vardı. Artık karanlık bile ona korkutucu gelmiyordu. Çünkü karanlığın içinde bile bir ışık saklı olabileceğini öğrenmişti. Yatağına uzandı, derin bir nefes aldı ve gülümsedi. Işığımı buldum ve huzurlu bir uykuya daldı.